Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet bakın. Tonton anneanneniz fındık topluyor. Çok güzel manzaralı bir yerde. Ağustos böcekleri cır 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 cır. Evet. Öğle molasına gel. Öyle <laughs> diyorum pardon. Sabah molasındayız. İşte kahvaltımız da bu. Bakın. Buyurun beraber kahvaltı yapalım. Bakın. Bahçemden topladım. Organik organik. Bu, bu reçeli de ben yaptım. <laughs> Bu üzümleri de ben diktim. Bu da espri. Anlamışsınızdır. Evet.
Ekmek ver. Oradan
Bu da bizim organik <laughs> siyah ekmeğimiz. Tam buğday. Evet.
ekmek
Hmm, hava çok sıcak ya.
al al.
Canım hiçbir şey çekmiyor. Üzüm çekti.
Salatalık uğraşarsın ya.
Şu güzelim doğayla size hoşça kalın diyorum. Ağustos böcekleriyle, cır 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 böceklerine. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.